Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Tekirdağ Saray bölgesinde Melih Kasap Restoran markasının konu olduk. Yanımızda firma sahiplerimiz Arda Ertekin ve Metin Ertekin bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Metin Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Sizler nasılsınız Arda Bey?
İyiyiz çok şükür, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize bu envai çeşit et ürünlerinizi, lezzetlerini, tatlarını, her şeyini aktaracağız.
Evet.
Ama öncesinde sizleri tanıtmak istiyorum. Arda Ertekin kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ben Arda Ertekin, on sekiz yaşındayım. Babamın yanında kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Babama bir şeyler katmaya çalışıyorum.
Aslında baktığım zaman aile şirketi, babana destek olarak da burayı yürütmeye gayret gösteriyorsunuz uzun yıllardır.
Evet, evet. Evet, evet.
Sizlere de tebrik ediyorum. Peki Metin Bey, sizleri de değerli izleyicilerimize tanıtalım. Metin Ertekin kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Metin Ertekin kimdir? Metin Ertekin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, Güngörmez'de doğmuştur. E, burasının yerlisiyiz. E, iki bin on iki yılında kasabamızı açtık. E, on beş yıldan beri kasabamızı işletmekteyiz. E, kendi çiftliğimizden tezgahımıza getiriyoruz mallarımızı ve arkadaşlara, çevremize tanıtıyoruz.
Harika sunumlarla da hizmet veriyorsunuz diyelim.
Harika sunumlarla, evet, evet.
Baktığım zaman aslında on beş yıldır sektördesiniz.
Evet, evet, evet.
Buranın da yerlisiniz aynı zamanda. Sizleri de kutluyorum. Dile kolay. Uzun süredir bu sektörde olmak.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bölgemize de böyle marka kazandığınız için tekrar kutluyorum sizleri. Peki birazcık menümüze değinelim.
Sağ olun.
Yani et ağırlıklı bir menümüz var.
Evet.
Neler var menümüzde tam olarak?
Menümüzde neler var? Kasap köftemiz var. Kuzu pirzola, kuzu şiş, bonfile, antrikot, satır köfte, kaşarlı köfte, kavurma, sucuk hepsini kendimiz imal ediyoruz.
Burada asla bir hazır ürün kullanılmıyor, değil mi?
Hazır ürün kullanılmıyor. Hepsi çiftliğimizden tezgahımıza geliyor.
Yani aslında onu da soracaktım. Ürünleri nereden tedarik ettiğinize kadar, ama sizin bir besi çiftliğiniz var, değil mi?
Evet. Evet efendim.
Birazcık besi çiftliğimizden bahsedelim. Bu hayvanların yetişmesinden ve kesimlerinden bahsedelim.
Evet. E, çiftliğimizi yetiştiriyoruz. E, kilolarını dolduran hayvanlarımızı mezbahaneye götürüp mezbahanede helal kesim yaptırarak e, tezgahımıza sunuyoruz oradan. E, ufaklıktan alıyor, alıyoruz hayvanlarımızı, büyütüyoruz.
Yetiştiriyorsunuz aynı zamanda kendiniz baktığımızda.
Evet efendim. Tabii. Kuzumuz, e, manda sucuğu bizim sucuğumuz yüzde yetmiş mandadır, yüzde otuz danadır.
E, işte iki bin on iki yılından beri kullanıyoruz. Patentimiz de var.
Bu kendi patentli ürününüz değil mi sucuklarınız?
E, evet efendim, kendi patentimiz.
Peki bunları sadece hani dükkanınıza, iş yerinize gelen müşteriler mi alabiliyor? Yoksa talep olduğunda şehir dışına da gönderim sağlayabiliyor musunuz?
Şehir dışına da gönderim sağlayabiliyoruz. Kargoyla gönderebiliyoruz.
Peki insanlar size nereden nasıl ulaşabilir? Buradan numaramızı da iletelim varsa.
Arkadaşlar, dışarıdan almak isteyen arkadaşlar da sıfır beş yüz kırk altı dört yüz doksan iki seksen sekiz elli dokuz numaradan arayıp ulaşabilirler. Kargo yapıp gönderebiliriz.
Yani Türkiye'nin her noktasına sucukla alakalı eğer isteğiniz varsa değerli izleyicilerimiz markamızı arayıp tedarik edebilirsiniz. Peki birazcık bütçelerimizi konuşalım. Yani bir baton sucuk baktığımız zaman bu.
Baton sucuk, bu normal kangal sucuk. Baton sucuk da yapıyoruz. Ee, sucuklarımızı şey, her çeşidi yapabiliyoruz. Acılı oluyor, normal oluyor.
Peki Metin Bey, baktığımız zaman kangal sucuk bu. Ve kendi imalatınız, üretiminiz.
Evet, kangal. Evet.
Doğru mu? Kendi tescilli markanızla birlikte.
Doğru, doğrudur, evet.
Peki bunun hani e, izleyicilerimize buradan öğrenmiş olsun. Bütçe aralığı nedir?
Ee, kilosu bin yüz lira. Ee, dört beşinci kangal alana bin liradan yapıyoruz.
Aslında toplu alımlarda da böyle güzel dokunuşlarınız var.
Toplu alımlarda da daha düşebiliriz de.
Makul rakamlara.
Evet, evet. Aynen.
Peki markanıza dört kişilik bir aile geldiğinde hem karınlarını doyurup hem de ortalama ne kadar bütçeye buradan hizmet alabilirler?
bin iki yüz liraya dört tane, dört kişi bir aile geldiği zaman bin iki yüz liraya bu masadan e, o kadar bir ödemeyle çıkabilir.
Yani kuzusundan, sucuğuna, köftesine karışık olarak içecekleri de dahil, salatasıyla birlikte aslında çok makul rakamlara hizmet veriyorsunuz.
Tabii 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 karışık karışık olarak tabii. Hepsini, evet. Tabii tabii tabii. Evet evet. Evet efendim.
Peki konum olarak tam nerede kalıyoruz?
Konum olarak e, Tekirdağ Saray Güngörmez Mahallesi, Kıyıköy yolu üzeri ana caddedeyiz. Güngörmez Mahallesi'nde.
Aslında konumda da yeriniz çıkıyor internette.
Evet.
Çok kolay bir şekilde bulabilirler sizleri.
Evet. Evet.
Peki ileri yönelik hedef ve amaçlarınız var mı?
İleri dönük e, aynı lezzetlerle sürdürmek istiyoruz. Çok büyümek veya şey etmek, ortalama bu işlerle yürümeye devam etmek istiyoruz.
Peki baktığımız zaman yeme içme sektörü, gıda sektörü, yani lezzet tattan ziyade hijyenik ortamda çok önemli. Siz aslında açık bir mutfakta hizmet veriyorsunuz müşterinize.
Evet.
Burada canlı canlı görüyorlar hem şarküteri bölümünüzü hem pişiriminizi.
Evet.
Peki siz bu lezzet ve tazeliği korumayı nasıl başarıyorsunuz?
Evet, tabii. E biz günlük e, isteklere göre ve günlük bütçemize göre, yani çok hızlı olacağı günü olmayacağı günü e, dolabımız var, difrizimiz var. Difrizimizde koruyoruz. Günlük taze vitrini oradan sergiliyoruz vatandaşımıza.
Ürünlerinizin baktığım zaman aslında diğer güne kalma gibi bir ihtimal yok.
Yok, evet.
Potansiyelinize göre zaten.
Potansiyele göre çalışıyoruz, evet.
Peki sizleri rakiplerinizden ayıran bir özellik var mı? Neden ben sizleri tercih etmeliyim?
Bizim lezzetlerimizi tadıp gördükten sonra tercih onlara kalıyor efendim.
Şu an zaten izleyicilerimizin canı çekmiştir <laughs> diyelim yani buradan.
E, evet efendim.
Peki son olarak herkese de bekliyoruz.
Buyursunlar, gelsinler, lezzetimizi her zaman tatsınlar.
Peki son olarak sizleri tercih eden müşterilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Buradan neler söylemek isterim? Her zaman taze et yemek isteyen Melih Kasap Uğraması yeterlidir.
Evet değerli izleyicilerimiz, duydunuz. Herkesi Melih Kasap Restoran markasına bekliyoruz. Peki Arda Bey, sizlerden de son sözlerinizi alalım. Değerli müşterilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Peki, verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyorum her ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Hepimizden Allah razı olsun.
Evet değerli izleyicilerimiz, Tekirdağ Saray'dan, Güngörmez Mahallesi'nden Melih Kasap Restoran markasından aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.